Ulfila kimdir? Ulfila, Gotça'da küçük kurt manasına gelen Wulfila ismiyle de bilinmektedir. Yaklaşık milattan sonra 310 yılında şimdiki Ankara'nın Şereflikoçhisar ilçesinin Karamolla Uşağı köyünde doğmuştur. Kahin ve kardinal olarak çeşitli görevler yapan bu Hristiyan din adamı, Tevrat'ı Vizigot diline tercüme etmiş ve Ariusçuluğu benimseyerek onu herkese tanıtma gayretinde olmuştur. Nihayet İspanya'da Vizigotlara Ariusçuluğu benimsetmeyi başarmıştır. Sizin de bu kavram hakkında söylemek istediğiniz bir husus varsa hemen aşağıdaki yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalla ilgili her türlü istek, uyarı ve şikayet için benimle iletişime geçebilirsiniz. Eklenecek yeni kavramlardan haberdar olmak için yukarıda okla gösterilen yerden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.